Tüm kahpeler bizden kahpelik beklerken biz yeryüzündeki tüm kahpelere adamlık dersi verdik. Pisco, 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 pisco. Ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi, bir gün hepinizi. Lan!
İş bulmayama. İş bulmayama.
Yeah. Aha. Hazır, hazır. Yeah. Aha. Bekle, bekle. Oy farfara farfara, bak bende var çokça para. Şişiyor desteler oğlum, benziyor kitaplara. Yeah, e, e, e. Torba tutanlar bize oynatıyor tombala. Yiyorum ton balığı, onca komplo kurdular, bak hiçbiri de olmadı. Tükenir kozları, ben iki yüzlük destelerken onlar sayar onları. Hayır bebek, aa. Hala doymadım, işim para çevirmekse Sonic gibi oynadım. Kuruttum soyları, kaltak NBA'den çünkü kavruyor o topları. Bu karizma bebek oynatıyor kız kıçını, ben şaplaklıyorum kelek. Hayır gitmem gerek, her dakikam dolu yavrum, şimdi kapatıyorum kepenk. Bu karizma bebek oynatıyor kız kıçını, ben şaplaklıyorum kelek. Hayır gitmem gerek, her dakikam dolu yavrum, şimdi kapatıyorum kepenk. Kepenk. Siktir. Hay sikeyim ya. Arabadan çek kıçını bebek, hayır seni alamam. Senin evi bilmem ama iki karpuz manzaram. Harcamıyorum kumara, bak doluyor bu kumbara. Gömülüyorum dumana, telefona 110'u ara. Tencereyle değil tüfeklerle seni haşlarım. Genetiğimle ilgili kalın oğlum kaşlarım. Haddini aşanlara biz yediriyoruz ayvayı. Demet Akalın gibiyim, tak değerli taşları. Bekle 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 bekle. Hey ana.
Akıl yok ki başta, ne işin var aşkta? Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Evleniyor işte, akşam saat 5'te. İnatçıdır toka durmaz o güzelim saçta. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum sana yanıyorum, inan ölüyorum, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi.